Merhaba sevgili Tamindir takipçileri. Sinematik Full View ekranıyla karşınızda yeni Huawei MatePad Pro. Hatta sadece MatePad Pro değil, aynı zamanda kılıf ve klavyesi ve hatta bir de Pencil'la geliyor. Bu arada ikinci nesil kalem gayet iyi çalışıyor. Kaleme geleceğim arkadaşlar. Tasarımıyla başlamak istiyorum. Tasarımı biraz değişik, yani o full view ekran gördüğünüz gibi biraz yassı ama güzel bir oranı var. Onu söyleyebilirim. Çerçeveleri de gayet ince. Daha fazla incesi hatta iyi olmayacaktır. Çünkü elde tutmak için de bir konfor lazım size. Yani elde tutmak için de bir köşeler lazım oluyor biliyorsunuz. Dolayısıyla şu anki ekran çerçeve oranı bana sorarsanız muazzam seviyede. Şimdi çok smooth, yumuşak. Bütün köşeleri eşit seviyede pay bırakılmış. O açıdan çok iyi görünüyor. Ben ekranını inanılmaz beğendim. Ekranda geliştirmeler var. MatePad 11 ile kıyaslarsak ona göre bayağı bir gelişmeler var. AMOLED ekranla geliyor arkadaşlar. 2560'a 1600 çözünürlükte bir AMOLED ekran. DCI-P3 renk gamutunu destekliyor. Bu da işte genelde grafik tasarım vesaire işleri uğraşıyorsanız, bir Mac bilgisayarınız vesaire varsa onların da renk gamutları DCI-P3'tür. Yani profesyonel işlerle uğraşan insanların kullandığı bir renk gamutu. Onunla tamamen uyumlu, DCI-P3 destekliyor. DCI-P3 gösterebiliyor. 500 nit parlaklığa sahip, 1500'e bir kontrast oranı var. Bu ekranın en güzel özelliklerinden birisi AMOLED olmasıyla beraber koyu temalarda daha az şarj tüketecektir ve siyahlarda siyah oluyor arkadaşlar. Bu AMOLED'in bir artısı. Tablet ve telefon gibi cihazlarda şey de çok önemli bence. PPI derinliği, ne kadar sıklıklı olduğu piksellerin 240 PPI değerinde. Bu da gayet normal bir seviye. Yani süper seviyede değil ama tabletlerde alıştığımız bir seviye. Gayet iyi arkadaşlar. Eksik ne derseniz bir 120 Hz ekran insan arıyor artık. 120 Hz'in akışkanlığına alıştıysanız 60 Hz'lik ekranlar biraz bir değişik geliyor ama bu tamamen alışkanlıkla alakalı. Yani hatta 120 Hz'lik ekran elinize aldığınızda bir şey hissetmiyorsunuz. Ha, iyiymiş diyorsunuz. Ona alışınca ancak anlayabiliyorsunuz. Çok önemli bir şey değil. Zaten bugüne kadar hep 60 Hz ekranlar. Burada böyle bir durum var ama 120 Hz olsaydı tatlı olurdu diye düşünüyorum. Performansı nasıl derseniz, kullanırken çok performans. Yani bir uygulamadan uygulamaya girdin, TikTok'ta biraz kaydırdın, sosyal medyana baktın, haberlerini okudun, arayüzde dolaştın vesaire. Harmony OS işletim sistemi iyi çalışıyor. Bu cihazda da zaten üzerinde Kirin 9000E işlemcisi var. Huawei'nin işlemcisi, Huawei'nin cihazı, Huawei'nin işletim sistemi. Dolayısıyla burada gerçekten iyi bir deneyim sunuyor arkadaşlar. Kullanırken cihazlar çok iyi. Gerçekten hani sosyal medyada gezinmek, profesyonel işler yapmak, ekranlar arası geçişler yapmak, çalışmak hızlı, akıcı. Yani o konuda hiçbir sorunu yok bu cihazların. 8 GB RAM ile beraber geliyor. 256 GB'lık depolaması var. Aynı zamanda bir şey daha önemli. 609 gram ağırlığında. Normal seviyede, yani öyle hafif değil, ağır hiç değil ama ekranı bunun yani biraz büyük bir tablet sonuçta. 12.6 inçten bahsediyoruz. O yüzden 609 gram bence çok ideal bir seviyede, hani şey değil. Ağır bir tablet değil asla. Ama 6.7 milimetre kalınlığında, inceliğinde hatta şöyle göstereyim gerçekten. Şöyle baktığınız zaman gerçekten İnce bir tabletle beraberiz. Tasarımı çok şık. Tasarım konusunda bir şey diyemem. Hazır ağırlık demişken 10.050 mAh'de pili var. Bu da önemli bir detay çünkü pil bu cihazları ağırlaştıran şey. Bu cihazın pili gayet büyük, yani 10.000 mAh artık ciddi bir rakam. Zaten pilini de öyle bitiremiyorsunuz. İşlemci, işletim sistemi uyumu, verimliliği de söz konusu olduğu için burada. Cihazın pili kolay kolay <laughs> bitmiyor arkadaşlar. Çok iyi bir cihaz yapmışlar o açıdan, yani ergonomisi, tasarımı, ölçüleri, pili, hafifliği, ağırlığı. Ben beğendim. İyi bir tablet. Peki bu tablette neler yapılabilir derseniz, performansı nasıl derseniz, atıyorum bir PUBG oynayacağız, nasıl oynayabilir miyiz derseniz, oynanıyor arkadaşlar ve yani yüksek ayarlarda akıcı bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Yani Pro bir tabletten bahsediyoruz. Performansı, yani o konularda performansla ilgili şüpheye düşeceğiniz bir durum yok. Gerçekten iyi çalışıyor, yani verimli çalışan bir tabletten bahsediyoruz. PUBG oynarken de akıcı güzel bir PUBG deneyimi sunuyor size. Kalemle beraber geliyor. Bu kalemi aslında en iyi çizim yeteneği olan insanlar değerlendirebilir diye düşünüyorum. Gerçi biz de not alabiliyoruz. Mesela çok güzel bir özelliği var arkadaşlar. Diyelim ki bu şekilde tabletiniz duruyor masanın üstünde. Geldiniz, ekrana dokunuyorsunuz ve direkt not alabiliyorsunuz. Ya o kadar güzel ki. Direkt yani şöyle baktığınız zaman bir defter gibi açılıyor ve not alabiliyorsunuz. Bu çok keyifli bir şey. Dün ben bayağı günlük münlük bir şeyler yazıyordum burada. Keyif aldım ya. Bunun yazma hissi, kalemin dokunma hissi, ekranın hissi vesaire çok güzel. Çok hızlı çalışıyor. Çok sezgisel çalışıyor. Ya bu tabletle beraber alabileceğiniz bir aksesuar ama böyle işte aksesuarlarla beraber daha kıymetli, daha değerli hale geliyor bu cihazlar. Daha yetenekli hale geliyorlar. Çizim yeteneği olan birisinin aslında bunu değerlendirmesi gerektiğini düşündüğüm için Gökhan abi kendi çapında böyle hobi olarak çizimler yapıyor tabletinde. Bunu kullanmasını istedim ve benim için bayağı bir saat falan uğraştı, bir çizim yaptı. Böyle biraz denedi, kalemi denedi, tableti denedi. Basit bir çizim yaptı. Ve yani onun dediği yorumda şu, gayet iyi yani. Hani kalemin tutuş hissiyatı, dokunma hissiyatı, ekrandaki o hızı, tepkisi vesaire çok iyi dedi. Zaten programlarda SketchUp falan kurabiliyorsunuz. Bizim programlarını zaten destekliyor, kurabiliyorsunuz. Android'de kullandıklarınızı burada da kullanabiliyorsunuz. Yani şöyle baktığınız zaman bir bütün olarak cihazı değerlendirdiğinizde aksesuarlarıyla beraber falan pro seviyede içerik üretebileceğiniz seviyede bir ekosistemde size sunabiliyor. Onun dışında yine aksesuar demişken klavyenin de basma hissinden bahsedeyim size. Çünkü bunu bu şekilde bir bilgisayar olarak da kullanabiliyorsunuz. Bilgisayar gibi kullanabiliyorsunuz. Klavyesi çok tatlı arkadaşlar. Gayet iyi çalışıyor. Yazma hissi vesaire çok iyi. Yani ben bu tableti bilgisayar hantallığından kurtulmak isteyen daha böyle aktif insanlar için tavsiye edebilirim. Özellikle sahada çalışıyorsanız böyle ne bileyim yani herkes ya emlakçı bile olabilir. Ben bu arada ev işleriyle uğraşıyorum biliyorsunuz. Yani bir emlakçı için en iyi bilgisayarlardan, tabletlerden birisi aslında. Girecek ilanını Okuyacak, gazetesine bakacak, günlük işlerini yapacak, fotoğrafları düzenleyecek, içerik üretecek bir taraftan işte koyacak, yükleyecek sitesine vesaire. Yani düşündüğünüz zaman bu tarz kullanımlar için de bu şekilde bir setup yaparak çok uygun hale getirebiliyorsunuz. Onun dışında tabii eğlence için de süper. Tabletler zaten daha çok eğlence odaklı kullanılıyor. Pro amaçlı kullanan kesim biraz daha artık. Bu profesyonel bir tablet arkadaşlar ve eğlence kısmı da gayet iyi. Mesela size şimdi şöyle bir müzik açayım istedim. Benim sesimle kıyaslayın diye. Nasıl geliyor diye ses. Yani eğlence için de çok uygun. Çünkü üzerindeki speakerlar Harman Kardon falan, hani böyle bir kaliteli bir ses deneyimi size sunabiliyor. İyi bir ekran deneyimi size sunabiliyor. Dolayısıyla hani dizi, video izlemek vesaire bu tablette çok zevkli. Özellikle böyle akşam dizi izliyorsanız Netflix'te vesaire ekran ölçüleri bunun için çok uygun. Hem de AMOLED'den dolayı siyahlar tam siyah oluyor ve sesi de güzel olduğu için çevresel ses deneyimi de sunabiliyor. Huawei Histon 7.0 desteğiyle beraber, ses teknolojisiyle beraber güzel bir deneyim sunuyor arkadaşlar. Bu bilgisayarla sadece pro gözüyle bakmayın. Eğlencenin de yani dibine vurursunuz. Gayet iyi. Kameraları nasıl derseniz arka tarafta 13 ve 8 megapiksellik iki tane kamerası var. Ön tarafta da 8 megapiksellik f2 kamerası var. Ben bu gibi tabletlerde her zaman ön tarafın daha önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü burada işte Zoom toplantılarına giriyoruz, bir şeyler yapıyoruz, iş yapıyoruz. İş yapanlar için de zaten iyi bir tercih olacaktır. Dolayısıyla buradaki kamera daha önemli arkadaşlar. Ben buradan hemen bir kayıt alıyorum. Şu anda mesela benim sesimi Huawei MatePad Pro'dan duyuyorsunuz ve görüntü kalitesi de bu şekilde. Gündüz aydınlık ev ortamında böyle bir toplantıya girdiğinizde görüntü bu şekilde olacak arkadaşlar. Ya bana sorarsanız gayet yeterli bir çözünürlüğü var. 1080 bir kameradan bahsediyoruz. Gayet iyi arkadaşlar. Bu gibi online toplantılarda vesaire gayet yeterli olacaktır. Yazılım tarafında tabii bir detaylar var burada. Biliyorsunuz Harmony OS kendi işletim sistemini kullanıyor Huawei ve artık bayağı geliştirdi de bu işletim sistemini. Her geçen gün yeni özellik ekliyorlar ya. Device Plus diye bir özellik eklemişler. Arkadaşlar o kadar güzel bir şey ki. Yani biz diyoruz ya ekosistem var. Telefondan bilgisayara atıyorum, bilgisayardan telefon atıyorum. Çektiğim fotoğrafları, videoları. Artık öyle bir seviyeye gelmiş ki buradan galeriye giriyorsun. Galeride aynı hesapla oturum açtığın diğer cihazların varsa, mesela benim burada bir tane Huawei Nova 9'um var. Nova 9'la beraber çektiğim fotoğraf ve videoları bundan bunu aktarayım, şunu yapayım falan yok. Bulut servisi kullanmana da gerek yok. Sadece aynı hesapla açtıysan, yani ikisinde de senin cihazların olduğu biliniyorsa tabletteki galeride bu cihazlar, bir de diğer cihazlar var. Ya diğer cihazlara bir giriyorsun, Nova 9'u görüyorsun. Direkt onun galerisine giriyorsun. Anlık olarak yani direkt telefona bağlanıyor falan. Ya ondan onu attım, bundan bunu attım yok. Gerçekten cihazlar bir bütün halinde çalışıyor. Cloud yani bulut sistemi varmış gibi ama aslında yok. Yani cihazlar işte yan yana duruyorlar arkadaşlar. Herhangi bir bulut sistemi kullandığı için değil, cihaza direkt ulaşıyor.
Ben buradan Nova 9'da çektiğim fotoğraflara şu an anlık olarak ulaşabiliyorum. Yani aktarmakla uğraşmıyorum. Eğer işime yarayacaksa burada kullanmak istediğimde zaten onlar arka planda aktarıyorlar. Ya böyle müthiş özellikler getiriyor Huawei. Benim çok hoşuma gitti bu. Gerçekten hani hayatı kolaylaştıran bir özellik olmuş. Bir işte App Gallery konusunda gelişmeler devam ediyor. Yani bütün uygulamalar Huawei'nin kendi App Gallery'sinde yok. Ama bu cihazlar şöyle arkadaşlar. Harmony OS'in şöyle bir yeteneği var. Android uygulamaları da çalıştırabiliyor. Yani siz bir Android uygulaması üreticisinin web sayfasına girip indir deyip indirip kurabiliyorsunuz. Ya da içinde Petal Search var. Zaten bunu daha önce defalarca anlattım ben. Bir uygulama yüklemek inanılmaz kolay. Eğer App Gallery'de varsa direkt karşınıza çıkıyor, kuruyorsunuz. Yoksa Petal Search sizin için buluyor ve diyor ki APK dosyasını bunu indirebilirsin. İndiriyor, tarıyor, güvenli diyor ve kurabilirsin diyor. Sen aslında hiç uğraşmıyorsun. Normal galeride yüklemekle onun arasındaki fark herhalde iki tane fazla tık yapıyorsun. Öyle bir şey. Buluyor, kuruyor yani. İstersen sen gidip kendin de atıyorum PUBG'yi web sayfasına indirip kurabilirsin, bilgisayarına kuruyormuş gibi. O şekilde de kurabiliyorsun. Yani orada aslında açtıkları çok büyük bir engel var yani. Uygulama yok mu acaba bu tablete göre? Öyle bir şey yok. Android'e göre varsa ki artık yok yok zaten. Bu cihaz için de var. Bu cihazlar için de var. O sorunu muazzam şekilde çözdü Huawei ve istediğiniz uygulama. İşte ben SketchUp çizim programı yoktu. Kurdum, kullanıyorum falan. Hani sıkıntı olmuyor. Ve yani cihazda böyle gelişmiş farklı farklı yetenekler de var arkadaşlar. Atıyorum 40 watt hızlı şarjı destekleyebiliyor. Kablosuz olarak 27 wattlık bir şarj cihazınız varsa kablosuz 27 watt şarj olabiliyor. İşte hatta ters şarj özelliği var. Benim bunu çok beğeniyorum. Ve telefonunuzu markası modeli ne olursa olsun direkt bu cihazın üzerine böyle koyduğunuz zaman arkadaşlar kablosuz şarjı direkt başladı. Bu şekilde şarj edebiliyorsunuz. Böyle yaratıcı bir sürü özellik var. Aslında detaylarına girdikçe buluyorsunuz bu tarz özellikleri. Genel olarak profesyonellere de, günlük kullanıma da, öğrencilere de uygun güzel bir tablet yapmışlar arkadaşlar. Ben MatePad Pro'yu gerçekten başarılı buldum. 9000 TL fiyatı var şu anda. Eğer kalemle böyle klavyeyle falan alırsanız 1000 lira daha artıyor. Eğer almayı düşünüyorsanız bence bunlarla birlikte alın. Hem korumuş oluyorsunuz hem daha keyifli bir kullanım yaşamış oluyorsunuz. Gerçekten kağıda not almazsınız. Bir süre sonra alıştığınızda tablete not almak çok keyifli bu şekilde. Ya böyle bir kullanım senaryosu daha iyi olur arkadaşlar. Cihazla ilgili sorularınız varsa yorumlara çekinmeden sorabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bizi sosyal medyada takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.